Hepsini aynı sepete koymamak doğru mu? Öyle bir şey mi? Nasıldı?
Çok doğru. Yumurtaları aynı sepete koymayın.
Koymayalım.
Tüm yumurtaları aynı sepete koymayın cümlesi var.
Ha, tamam peki.
Diyelim ki 100 birim bir birikiminiz var. 100'ünü de tek bir ürüne yatırmayın.
Çevremizde insanlar konuşuyorlar mesela işte şu hisseden çok para kazandılar filan. Hemen herkes ona yükleniyor. Ya da birisi böyle bir fikir veriyor. Şuna yatırmak lazım parayı. Yani önüne gelen herkesin tavsiyesine inanmak gerekli mi?
Normal hayatımızda da sadece birilerinin söylediğiyle hareket etmememiz gerekir. Yatırım da bunlardan bir tanesi.
Herkese merhaba. Ak Yatırım TradeAll kanalına hepiniz hoş geldiniz. HepimizİçinFinans serisinin bu bölümünde daha önce de sözünü verdiğimiz üzere Sayın Mert Erdoğmuş'u bir kez daha kanalımıza konuk etme şansına sahip olduk. Sizinle daha önce finansal okuryazarlıktan bahsetmiştik. Bu kez de konu başlığımız yatırımın altın kuralları. Var mı böyle bir kural? Yani altın kurallar var mı gerçekten? Hemen sorayım.
Yatırımın altın kuralları esasında böyle bir gene çok yazılı, illa şu şekilde yapılmalı ya da bu şekilde yapılmamalı gibi bir şey yok. Ama birkaç tane söyleyebileceğim şey var. Yatırımın altın kuralı birincisi beklentilerinizi oluşturmak. Yani bir yatırım yaparken ne bekliyorsunuz?
Tamam.
Yani ne getiri bekliyorsunuz ya da ne kadar sürede o getiriyi bekliyorsunuz?
Hı hı.
Veya ne kadar o getiriye ulaşırken belki şey olabilir, zararda bir süreç geçebilir.
Hı hı.
Buna ne kadar tahammül edebilirsiniz?
Hı.
Bu da çok çok önemli. Yani ne kadar boyuta bir zarara tahammül edebilirsiniz, ne kadar süre tahammül edebilirsiniz. Zaman çok önemli, miktar çok önemli. Yani altın kural zaman ve miktarla alakalı bence.
Yani aslında biraz böyle hani şöyle panik olup hemen işte hemen işten çıkıp yatırımdan çıkmak değil de sabredip biraz daha bekleyip zarardan da dönülüp tekrar kâra geçmeyi beklemekten mi bahsediyorsunuz?
Çok doğru. Esasında bu da uzun vadeli bakış açısı gerektiren bir şey.
Hı hı.
Yatırım kısa vadeli, özellikle de günlük kısa vadeli bir şey olamaz.
Hı.
O alsattır. Olabilir, bu tabii ki literatürde vardır ama bu yatırım olarak kabul edilebilecek bir şey değildir. Yatırım bir kere perspektifi uzun vadeli belirlemek zorundasınız. Bu bir ay olur, 3 ay olur, 6 ay olur. Vade herkese göre değişebilir. Ama ilk finansal okuryazarlıkta da konuşmuştuk.
Evet.
Uzun vade esasında literatürde 3 yıl ve daha fazlasıydı.
3 yıl ve fazlası dediniz. Aynen. Peki size senaryo dışı bir soruyla geleceğim şu anda. Kusura bakmayın çünkü sizin cevabınızdan çıkıyor.
Çok güzel.
Eğilim ne yönde Türkiye'de? Yani zarara girildiği anda hemen çekip çıkarıp gitmek mi yoksa beklemek yönünde mi?
Eğilim klasik bireysel yatırımcıda baktığınızda çok, çok çabuk çıkmak pozisyonlardan, çok çabuk pozisyonları değiştirmek. Tabii bu da bir seçenek ama o da büyük disiplin gerektiren bir şey.
Hı.
Çünkü bizim bir terimimiz var, zarar kes diye. Zararda kes pozisyonunu kapat, yani cutting loss diye geçiyor İngilizcesi ya da take profit, karını al.
Evet.
Bunların hepsi bildiğimiz şeyler. Bunlar özellikle günlük alım satımlarda çok geçerli terimler.
Hı hı.
Ama biz bunu tabii Yapabilmek için, doğru uygulayabilmek için çok büyük disiplin gerektiriyor. Zararda olan pozisyonunuzla evlenmemeniz gerekiyor. Yani zarardaysa ona bir baştan bir limit koyacaksınız. 10 birim zarar edebilirim, 10 birim de kar etmeliyim. Eğer zaten 10 birim zarara tahammül edip 5 birim karda çıkıyorsanız yanlış bir iş yapıyorsunuz.
Ha, tamam peki. Önden karar vermek lazım, tamam.
Önden baştan karar verip onu da harfiyen uygulamanız lazım. Yok bu buradan döner, ben biraz daha bekleyeyim, o kesin kayıp demektir.
Ha, tamam.
O gün içi alım satım. Bence o yatırım değil. O başka bir şey. O başka bir meslek, başka bir konu. Bence o işi daha çok profesyonellerin yapması gereken bir iş. Özellikle de portföy yönetim şirketi gibi profesyonelce yapan kurumsal yatırımcıların. Bizler için, bizim gibi finansal okuryazarlık konuştuğumuz konularda biraz daha vadeli bakmamız lazım. Vadeli bakmak da ne demek? Hisse konuşuyorsak yatırım yaptığımız şirketin karlılığı bir sonraki dönem nasıl olacak? Hangi projeleri alıyor? Bir şirketle ortaklık yapacak mı? Gibi pek çok şeye bakıp buna göre daha uzun vadeli bir karar vermek lazım. Tabii ki orada da 10 liraya aldınız. Ben bunu 3 ay tutacağım. Hedefim de 15 lira, %50 ama 8 liraya da gelirse ben burada vazgeçeceğim gibi bir disiplini orada da uygulamanız gerekiyor.
Peki ben bunu kendim sağlıklı bir şekilde yapabilir miyim? Yoksa sadece işte danışmanlarım ya bir danışanım mı olması lazım?
Yapabilirsiniz ama başka hiçbir şey yapmamanız gerekir bu sefer.
Ha, buna konsantreyim.
Evet, gün içinde.
Gün içinde. Tamam.
Eğer buna fırsatınız yoksa bence profesyonellerle yapmak da en doğrusu.
Doğru. Peki Mert Bey, benim bu programı yapmaya başladığımdan beri en fazla duyduğum sözlerden, yani benzetmelerden, tabirlerden bir tanesi de yumurtaları hepsini aynı sepete koymamak. Doğru mu? Öyle bir şey mi? Nasıldı?
Çok doğru. Yumurtaları aynı sepete koymayın.
Koymayan, tamam.
Tüm yumurtaları aynı sepete koymayın cümlesi var.
Heh, tamam peki.
Bu çok basit bir mantık. Portföyünüzü, yatırım portföyünüzü, yani birikimlerinizden dolayı bir yatırım portföyü oluşturuyorsunuz. Diyelim ki 100 birim bir birikiminiz var, yatırım yapacaksınız. Bu 100'ünü de tek bir ürüne yatırmayın. Yani bu hisse senedi de olabilir. Bu daha az riskli gözüken mevduat da olabilir. Veyahut da çok daha başka bir emtia olabilir. Bunların hepsi geçerli. Niye bunu söylüyoruz? Bu ürün çeşitlendirmesi yapın, portföy çeşitlendirmesi yapın. Çünkü dönemsel olarak ve bazı olaylar çerçevesinde bir gün hisse senedi çok iyi bir yatırım aracı olabilir. Bir diğer gün faiz aracı daha iyi olabilir. Bir gün döviz olabilir, bir gün altın olabilir. Siz bunları optimal bir şekilde tabii ki bir uzmana danışarak dağıtırsanız getirinizi makul, optimum, iyi bir seviyeye getirme şansı olur ve de riskinizi de buna göre dağıtmış olursunuz. Çünkü risk, hepsinin riskleri ayrı ayrı olduğu için çarpılacaktır. Ama tek bir tanesinin riski tek bir risktir. Öyle düşünebilirsiniz.
Tamam. Bir tanesiyle diğerlerini kurtarabiliriz diyoruz.
Aynen öyle.
Hazır siz onu söylemişken hemen şunu da sorayım o zaman.
Aynen öyle.
Çevremizde insanlar konuşuyorlar mesela işte şu hisseden çok para kazandılar filan. Hemen herkes ona yükleniyor. İşte şu, ya da birisi böyle bir fikir veriyor. Şuna yatırmak lazım parayı filan. Yani önüne gelen herkesin tavsiyesine inanmak gerekli mi?
Ya da göz önüne almalı mıyız?
Bence değil. Bence değil. Normal hayatımızda da herhangi bir konu, yatırımın dışında herhangi bir konuda da sadece birilerinin söylediğiyle hareket etmememiz gerekir. Yatırım da bunlardan bir tanesi. Elbette kulak verilebilir, dinlenilmesi lazım ama onun üzerine de kendi fikrimizi, kendi çalışmamızı yapmamız lazım. Gene burada yatırım danışmanından ya da yatırım uzmanından bir destek alınabilir. Filanca şirketin hissesini tavsiye ediyorlar. Peki o filanca şirketin hissesi son 6 ayda, son 3 ayda, son 1 ayda ne hareket etmiş? Bir ona bakmak lazım. Belki gerçekten iyi olabilir ama hareketinin büyük bir kısmını tamamlamış olabilir. O zaman girilecek yer için doğru olmayabilir.
Aa, evet. Duraklama dönemine girmiş olabilir ya da.
Olabilir. Pek çok sebebi olabilir. O yüzden bunlara da gene bir yatırım uzmanı tarafından bir görüş almakta fayda var.
Güzel. Son sorum. Yatırımlarımızı büyütebilmek için, arttırabilmek için neler yapabiliriz?
Yatırımlarımızı büyütebilmek için gerçekten hep ilk gün konuştuğumuz kendi finansal okuryazarlığımızı bir kere belli bir seviyeye getirmemiz lazım. Bunun da yapılacak çok yöntemi var. Geçmişte <laughs> tabii ki %100.
Bizi izlemek. <laughs> Evet.
Geçmişte bu işe başladığımız dönemlerde bizim böyle bir imkanımız yoktu. Artık şu anda kaynaklar, bilgi kaynakları ve bununla ilgili bütün kaynaklar çok fazla.
Hı hı.
Çok daha fazla kaynakla öğrenebilirsiniz. Yeter ki isteyin. İstedikten sonra bir kere kişisel olarak kişisel gelişiminiz için bu önemli. Bir ikinci yapılabilecek şey doğru insanlarla, doğru yatırım uzmanlarıyla, doğru yatırım danışmanlarıyla ve doğru şirketlerle, doğru kurumlarla çalışmak lazım ve kısa vadeli bakmamak lazım.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim kendisini bir kez daha konuk alma şansına sahip olduk ve aklımdaki bütün soruları sorma şansına da sahip oldum. Ama eğer yine akıl edemediğim, soramadığım sorular varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Kendisini bir kez daha konuk edip eğer mümkünse, kabul ederse o soruları aktarmak isteriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız yardımcı olabilmişizdir. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.